Havsa Belediyesi öncülüğünde NAİPYUSUF KÖYÜ'NDE düzenlenen Bocuk Gecesi vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleşti. Programını NAİPYUSUF Köyü'nün gönüllü kültür elçisi akademisyen Meryem Şentürk Pelin'in hazırladığı etkinlik renkli görüntülere sahne oldu. Vatandaşlar çeşitli kostümler giyerek gönüllerince eğlendi. Havsa Belediyesi tarafından yapılan paylaşımlarda halkın yoğun katılım göstermesi dolayısıyla gecenin geleneksel hale gelmeye aday olduğu ifade edildi.
Koleda!